Şimdi öncelikle senin fazla vaktini almadan antrenman öncesi sana İstanbul'da bulunmak nasıl bir duygu diye sormak istiyoruz.
Sağ olun.
Çok gelebiliyor musun? İstanbul şehrinin atmosferiyle aran nasıldır?
Tabii ki çok mutluyum ilk önce İstanbul'da olduğumuz için. Ee, arkadaşlarım, ailem yaşıyor İstanbul'da. Arada sırada kendim de izin yapmaya geliyorum zaten. Ha, maalesef izin e, çok kısa geçiyor bizim. E, bir haftalığına genele gele, gelebiliyorum yani İstanbul'a. Ama çok mutluyum buradayım için.
Çok gezemiyorsun tabii, özellikle de bu gelişinde fazla bir yer göremediniz değil mi?
Hayır, genellikle otelde kalıyoruz zaten takımla.
Tabii.
E, zaten dışarıya çıkmak yasak bize.
<laughs> Doğru.
Peki Türkiye Ligi ve Beşiktaş hakkında ne söylemek istersin? Şu anda şampiyonluk yarışı bir hayli kızıştı. Üç takım çekişiyor şu anda. Takip edebiliyor musun? Onunla ilgili ne düşünüyorsun? Nasıl sence?
Maalesef takip edemiyorum. Bizim maçlar da aynı sırada olduğu için. Ama genellikle arkadaşlar tabii Türk liglerine çok bakıyorlar.
Hı hı.
Ee, Beşiktaş tabii çok büyük bir takım biliyoruz. Ee, eskiden Bremen'de Hugo Almeida'da oynadım.
Hı hı.
Ee, arada sırada tabii onunla telefonlaşırım veyahut da yazışıyorum.
Hı hı.
Dediği gibi o da veyahut da konuştuğumuzda çok iyi bir kulüp diyor. Çok büyük bir kulüp.
Evet.
Bir de İstanbul'da yaşamak çok güzel. Ee, insanları çok e, cana yakın diyor.
Almeida da talihsiz bir sakatlık yaşıyor bu dönemde.
Ee, Biliyorum arada sırada yazıştığımız için. Onun için de tabii bol şans diyorum. Beşiktaş'a e, ligde tabii başarılar e, diyor, diliyorum. Hayırlısı.
Evet. Şeyi soracağım sana Mesut. Ee, Jose Mourinho ile çalışıyorsunuz. Ee, nasıl bir şey onunla çalışmak? Senin kendi gelişimine de mutlaka katkı sağlayan bir dünyanın en iyi menajerlerinden birisiyle çalışıyorsun. Nasıl bir şey?
Çok güzel bir şey tabii Real Madrid'e gitmeden önce e, onunla çalışmak istedim. Şimdi onunla çalışıyorum. Çok iyi destek veriyor. Dünyanın en iyi antrenörü zaten benim için. E, başka bir şey ne diyebilirim ki?
Bağlamsal olarak mesela neler söylemek istersin onunla? Hani İspanya'da çalışmak.
Benim için tabii çok gurur verici bir şey.
Hı hı.
Çünkü Real Madrid gibi büyük bir takımda e, ilk on birde oynamak kolay değil.
Evet.
E, bana çok destek veriyor, inancını veriyor. Ben de sahada tabii yeteneğimle e, teşekkür ediyorum.
Hı hı.
O yüzden e, çok mutluyum Real Madrid gibi bir büyük takımda oynamaktan.
Evet. Real Madrid demişken Şampiyonlar Ligi'ndeki şansınızı nasıl görüyorsun?
Çok iyi görüyorum. Şimdi üç sıfır Galatasaray'a karşı yendik evimizde.
Hı hı.
Tabii yarınki maç çok zor olacak.
Hı hı.
Ee, tabii Galatasaray evinde oynuyor. Fanleri çok destek verecek ama biz kendi oyunumuzu yaparsak e, düşüncem maçı yeneceğiz.
Mutlaka. Çok avantajlı durumdasınız tabii ki şu an.
Evet.
E, Dünyanın en büyük kulüplerinden birisi, belki de en büyük kulübünde oynuyorsun şu anda. E, ve burada oynamayı hayal eden birçok genç oyuncu var. Sen bunu başarmışsın şu anda, başardın. E, onlara e, ne önerirsin? Yani hani kendilerine iyi bakmak ve çalışmanın yanında ne önerebilirsin gençlere?
Ee, Benim yaptığım şey, kendime inandım tabii. Ailem ve arkadaşlarım çok destek oldu bu konuda. Kendilerine güvensinler, devam çalışsınlar. İnşallah hepsine tabii nasip olur böyle bir büyük takımda oynamak için. Bana nasip oldu Allah'a şükür. O yüzden bütün gençlere kendilerine inansınlar. İnşallah onlar da başarırlar.
Mesut, seni kaçırmadan son bir şey daha sormak istiyorum. Beşiktaş'ımızda da yer almış olan dünyaca ünlü yıldız Guti ile alakalı. Sen ilk İspanya'ya gittiğinde o seninle ilgili bir söylemde bulunmuştu. Belki hatırlarsın, iki sene önce biz hatırlıyoruz. O demişti ki Mesut çok farklı bir oyuncu. Saha görüşü, topu ne zaman nereye göndereceği, nereden alacağı inanılmaz derecede farklı bir oyuncu demişti. Sen neler söylemek istersin Guti ile ilgili?
Tabii eskiden onun maçlarını da seyrediyordum Real Madrid çünkü hastasıydım. Ee, tabii Madrid'e gittiğimde herkes beni onunla e, evet.
Evet, kıyasladı değil mi? Hı hı.
O yüzden sol ayağı çok mükemmeldi. Pasları iyi atan, e, iyi oyuncuydu da zaten, kaliteli. E, Beşiktaş'ta zaten bilmiyorum tam kaç sene oynadı ama başarılı bir oyuncu.
Evet.
O yüzden gurur verici bir şey. E, güzel şeyler, güzel sözler benim için söyledi.
Evet.
O yüzden teşekkür ediyorum ona da.
Biz de çok gurur duyuyoruz senin zaten İspanya'da olmandan dolayı.
Çok sağ olun.
Çok da teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığın için.
Rica ederim.
Tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz. Tamer'e de e, çok teşekkürler. Efendim, e,